Yeni bir ikon çıkartma taktiğinden hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Hepinize selamünaleyküm. Ee, bu ikon çıkartma taktiğini bilen arkadaşlar için e, yeni bir taktik hazırladım. Onlar da e, mutlaka bu videoyu izlesinler. Yani aslında iki tane taktiği kombinleyip e, farklı bir taktik ortaya çıkarttım. Taktiğimizin ilk yapmamız gereken şeylerden birisi, biliyorsunuz, hiç bilmeyen arkadaşlara da söyleyeyim. Çıkmasını istediğiniz oyuncunun bölgesini bu şekilde boş bırakıyorsunuz. Santrafor bölgesi olur, sol açık olur. Ben Neymar istediğim için Neymar'ı, e, Santrafor'u ve Rivaldo'yu e, istediğim için bu bölgeleri boş bıraktım arkadaşlar. E, bakın burada e, ofansif orta sahanız dolu diyelim. Bakın bu oyuncunun üstüne gelin. E, bu oyuncuyu, bronz top oyuncuyu birazdan takım yönetimi, takım yönetimine girip serbest bıraktığınız zaman bu oyuncunun bölgesi birazdan boş kalacak. E, buraları biraz hızlı anlatıyorum. Hiç e, bilmeyen arkadaşlar eğer takılırlarsa buralarda yorumlarda belirtebilirler. Hiç sıkıntı değil. Bakın bu oyuncuyu ben serbest bıraktığım zaman takım yönetiminde e, girdiğim, ya takıma girdiğim zaman ofansif orta saham aynen bu şekilde boş kalıyor. E, diğerlerini de ben yaptım. Oraları yapış e, esnasını göstermedim size, e, sıkılmayın diye. Buraları yaptıktan sonra arkadaşlar direkt sözleşme kısmına geliyoruz. E, buralara biraz dikkat edin. E, aslında takım kısmıyla e, burada şu anki yapacaklarımız aynı. Yine Neymar'ın ilk seferde gelip özelliklerine yavaş şekilde bakacağız. Ondan sonra iki defa Neymar'a hızlı şekilde bakıp çıkacağız. Yani toplamda Neymar'a üç kere bakmak, bakmamız gerekiyor. Sadece ilkinde e, becerilerine geliyoruz. Ondan sonraki iki seferi hızlı şekilde yapıp çıkıyoruz. Arkadaşlar ondan sonra üç anla iptal yapıyoruz. Yüzde dokunmadan. Bakın buraya kadar hepsi normal. Hani bilen arkadaşlar da izlesin dedim. Onlar için de yeni göstereceğim taktik bu. Bakın. Burada yüze basıyorsunuz ya arkadaşlar. Anlaş ekranı geldiği zaman burada altı saniye beklememiz gerekiyor. altı saniye kadar bekledikten hemen sonra tam açılıyor ya ekran. Orada kilit ekranını kilitleyin arkadaşlar. Aynen bu şekilde. Yani ben bir otuz saniye kadar bekledim. Kilit ekranı hiç dokunmadan bu şekilde e, kaldı. otuz saniye sonra e, buraları biraz hızlandırayım. otuz saniye bekledikten sonra arkadaşlar kilit ekranını direkt açmayın. Yüz tanıma falan varsa e, orada dikkat edin. Yüzünüzü tanıyıp direkt açılmasın ekran. Ekranın kilit e, şifresini gireceğiniz kısımda da bir beş veya on saniye, minimum on saniye kadar e, bir beklemeniz gerekiyor. Yani toplamda kırk saniye bekleyip bir bug oluşturmamız gerekiyor. Bunu bir önceki taktikte Vieira taktiğinde yapmıştım. İşe yaramıştı. Bakın ben e, kilit ekranını açarken e, şu anda videoda görünmüyor ama e, kilit ekranını açarken bir on saniye kadar bekliyorum. E, buralarda şifreyi girmiş oluyorum. Bakın burada şifreyi girdim. Direkt bir bug oluştuğu için direkt tek atıyorum. E, videonun ispat ve delil kısmı zaten e, oyunun kendi vermiş olduğu yüz My Club'ı mesajlar kısmında aldığım için sizlerin ekstradan yorumlarıyla beraber kanıt ve ispat videosu yapmayı düşünmedim. Çünkü video çok fazla uzamasın, gereksiz bilgi olmasın diye.
Hani sizin yazdığınız yorumlar gereksiz değil de video gereksiz uzamasın diye diyorum. Sakın yanlış anlamayın. Yoksa hepsi değerli benim için. Ee, burada şu anda Neymar'a tek attık. Yani bunun heyecanı ben videoya e, yansıtamadım. Çünkü Neymar elimde olan bir oyuncu. Şimdi yapmacık olarak da gülüp e, heyecanlanamam. Hani burada kimseyi dolandırmaya, ilk başta kendimi kandırmaya gerek yok. Bu şekilde arkadaşlar, bakın pozisyona tıkladım. Tekrardan imzalama tarihine geldim. İsteyen, inanmayan arkadaşlar varsa MyClub bilançomun da resmini e, ayrı olarak video olarak e, yükleyebilirim. Yani taktik bu şekilde arkadaşlar. Hepinize bol şanslar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.